Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kümeshanem kanalına hoş geldiniz.
Bugün akşam iki tane hasta tavuk bulduk. Gerekli tedavileri yaptık. İlaç verdik, soğan verdik. Kümesimizdeki hayvanları kaybetmemek için gerekli her şeyi yapıyoruz. Hasta tavuklarımız için önerileriniz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Çekeceğim.
Evet arkadaşlar, akşam kümesimizde hasta bir civciv tespit etmiştik. Şimdi durumuna bakacağız. Önceki videolardan görmüşsünüzdür. Bu yavrumuz hasta oldu, civcivimiz. Görüyorsunuz. Gözleri kapalı. Göz damlası sıktık gözüne. Bir de sarımsak verdik.
Balgamı da var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar aynı size olduysa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun hastalığı ne, neyle iyileşir? Çok kötü durumu. Hiçbir şey görmüyor. Mesela elimi böyle yapayım, görmüyor gördüğünüz gibi. Sadece duyabiliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dışarı çıkmayan grup yine burada. Bu horozumuz, o da hasta. Mümkün olduğu şekilde iyileştirmeye çalışıyoruz.
Bunun da evet.
Balgam atıyor arkadaşlar. Kanatları kedi gibi bir şey saldırmış arkadaşlar.
Şöyle açalım. Bakın hareket ettiremiyor. Acıyor demek ki canı. Ben bırak.
Balgamı da var arkadaşlar. Tavuklarımızın iyileşmesi için onlara soğanla sarımsak veriyoruz. Gözleri kapandığı için akşam göz damlası da kullandık horozumuza. Buralar boş gibi.
Buralar.
Yumurta sepetine bakacağız.
Evet.
Sepete civcivler girmiş arkadaşlar. Arkadaşlar, siyah civciv bunlara da bulaştırmış. Bunlara da yine aynı tedaviyi uyguladık.
Bunların da balgamı var.
Görüyorsunuz.
Ağızlarını açıp bakmıştık. Aynılarında bundan da var.
Bunları yerim ben canlarım ya. Bunları kimsemiz güzelliklerine bakın şimdi. Şimdi bakın. Oh. Şeker. Ne yapıyorsun bugün? Sen bal mısın? Yiyeyim mi seni? Hı? Yemeyeyim mi? Tamam koyayım.
Bizlere verdiğiniz destekler için teşekkür ederim. Kanalımız sizin sayenizde büyüyor. üç yüz abone olduk.
Elimizden geldiğince her gün video atmaya çalışacağız.
He. Bakayım geliyor.
Yem getir.
Bile bile bile.
Ben de yemliyorum. Bile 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 bile. Gel. Yemlerimizi alalım.
Bu taraftan dön. Tavuklarımızı sabahları iki saatliğine dışarı çıkarıyoruz. Dışarıdaki otları yiyorlar. Başlarında bekliyoruz kedi köpek saldırmaması için. Kış ayı olduğu için fazla çıkarmıyoruz. Bir yumurta daha geliyor arkadaşlar. Kedi gibi bir şey saldırmış arkadaşlar. Kanatları yaralanmış. Buralarında iltihap gibi bir şey var. Şöyle.
Hasta arkadaşlar. Harbi de buna nasıl biz ya?
Evet, şu anda tavuğumuz fare yakaladı. İçeri götürdü galiba, ağzında dolaşıyordu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ağzında. Çok küçük bir fare. Sanki çok güzel bir şey yaptı. Gördüğünüz gibi yiyecekler onu.
Evet arkadaşlar, bugün buranın dışkısını temizledik. Talaşını değiştirdik. Oraları çekemedik arkadaşlar. İlerleyen videolarda yaptığımız işleri size göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.